Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Bayağı bir eşyalar falan aldık. Seriyim hatta. Bekleyin arkadaşlar. O bir kendine gelsin. Yok. Şşş. Dragon City. Bakalım. Şuradan sesini kısayım. Müziği. Kapat. Şunu al. Ne geldi? Ateş kuşu. Tüh. Yerleştir şunu. Başka yer yok mu? Arkadaşlar aldıklarımı söyleyeceğim bugün. Bakın oto şimdi öyle bir şey. Bu da karanlık ejderhası. Bakın tiplerine tip. Oo. Artık bayağı para kasıyoruz arkadaşlar. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Buralardan 40 bin falan geliyor şuradan herhalde. Bakayım. Burada 10 bin. Şundan 40 bin geliyor hatta. Aynen 40 bin geliyor burada. O yüzden çok şanslıyız. Şimdi ne yapalım? Aldım takviyesine daha var. Keşke şuraya direkt ben girebilsek. 25. 3 seviye sonra savaş yapalım bir. Dur ya, yapamayız. Bu da orada ya. Arkadaşlar bir tane ejderhaya bakın şu işte Shogun ejderhasını 15. seviyeye getirdim. Sonra da eğittim. Eğitiliyor işte hatta. Yarın da bugün de eğiteceğim. Bayağı bir eğiteceğim onu. Ya bugün çıkmaz, yarın eğiteceğiz. Ama çok şekil bunlar arkadaşlar. İkisine baksanıza. Hatta bu da şekil, bu da. Bakın ya. Bunu koyarım. Neyse. VS işte başlıyoruz. Şuna gir. Hemen seçeyim. İlk önce buraya.
Nerede o? Of, bayağı bir 10. seviye var. Şu. Bu. Bu. Tamam. Kaç gündür savaş yapmıyorum. Oha! Çok iyiydi. Çarpıcı vuruş, can boşaltmayı bu. Ya ne farkı var ki şimdi bunlardan? Daha az vuruyor. Tek attı neredeyse. Çarpıcı vuruş. Biraz daha çok vuruyor o kadar. Yok. Bir tanesini bile yapmamış. O olsaydı şimdiden yapmıştık. Zeus kılıcı oldu. Yok. Tüh. Onu kullandım. Ölmedi. Nükleer darbe buna tek atar. Petrol olduğu için yakıyor. People. Arkadaşlar ha bir tane daha hack'i göstereyim. Allah. Ha bir de şu Karabinli ejderhası. Bakın 58 ejderham ne var? Şuna bak bak, kova burcu ejderhası. Kaç para? Oo, indirim ama bizde olsaydı. Kas. Bayağı bir güçlüymüş ya. Keşke olsaydı. Bakın gösteriyorum. Şu çıksın ya. Şu çok güzel o. Çift karanlık ay saf bir şey. Şöyle biraz daha hızlı geçeceğim. Görüyorsunuz. Fil dişi ejderhası.
Şu an en güçlü Shogun ejderhası. Çok vuruyor artık o. Zeus kılıcını şey yaptık. Kasya. Kasya'ya baksanıza böyle gözlere. Mistik TV ejderhası işte. Ona ateş gitse direktmen ölüyor arkadaşlar. 500. Şurada bir tane 500'ün hüsrana uğradım, hüsrana. Kendi şarkımı kendim yazdım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi kaç. Bakın şu çıktı işte. En güçlüsü bu aslında da. Ama canı az. Bakın. Hızlandır diyoruz. Şu anda eğitilen Zeus kılıcı, kalan süre 24 saat. Yani bir gün. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmedik. Ha, hileyi göstermeyeceğim, gitmeyeceğim. Bitirmeyeceğim. Şuna git. Kimden başlıyor? Bizden çıksın. Lütfen. Yes. Şuraya kendi adamınızın canını yazacaksınız. <coughs> Şimdi buraya Modify Love. İstediğiniz kadar yazı yazabilirsiniz. Ben şu kadar yazacağım. Sonra şuradan elektrik topu şey yapın. Hatta o da olanlardı. Şimdi bakın canına. Her ejderhada oluyor arkadaşlar. 3000 yani iyi. Elektrik top çok güzel vuruyormuş. Şimdi şu anda 1000 kaç canı gitmiş? 1000 canı falan gitmiş. Öyle gözüküyor burada. Öyle şey. Şuna elektrik top. Arkadaşlar bunları hiç koymayın. Yani şey işte. Koymayın arkadaşlar. Ezik sadece on işte neyse boş ver. Bir kere daha yapalım. Sıfır mı? Şu karanlık ejderhasını yapalım. O zaman şuraya karanlık ejderhasının canını yazın. Modifiyonu arkadaşlar şey olacak. Nedir onun adı? Öf işte neyse. Adını unuttum. Heh, root olacak. Root olması gerekli. Ona Game Hacker'ı yükleyin. Root, ilk önce King Root'u yükleyeceksiniz. Sonra işte Ne kötü vuruyor ya. Kaç canı gitti ya. Can boşaltma. Hadi. Öldü. Ay bu bizde var. Bayağı bir vurur buna. Ne dedim? 4000 yani. Buna da ne güneş olduğuna göre çarpıcı vuruş. Yani. Şimdi can sıfırlatma hilesi. Ben bir kere daha göstermiştim. Bir kere daha göstersem zararı çıkmaz. Karşı adamın canını yazacaksınız. Altı nerede? Burada. Karşı adamın canını yazacaksınız. Sonra sıfır yazacaksınız. Modify no. Can boşaltma istediğiniz gibi yapın. Şimdi sıfırlanacak. Bakın. Şimdi çarpıcı vuruş buna iyi gider. Sanıyordum, gitmemiş. Ateşli olanları buna güzel vuruyor bunlara. Ateşli olanlar da bunlar güzel vuruyor. Skype alevli oklarmış lan. İsmi Skype. Bizim Ludo. Ludo mu? Öyle isim mi olur lan? Yendik. İste dedik. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize hoşça kal. Bu kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.